Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sticker defterlerimizin ikisini de bitiriyoruz. İşte bu bir tane sticker defterimizdi. Şöyle hemen gösteriyorum. Elif'in diyorduk bunu arkadaşlar. Bu Elif'in başladığı, sonra bizim devam ettiğimiz ve sizlere çekilişle hediye edeceğimiz sticker defterimizdi. Hemen şöyle sayfalarını geçiyorum. Bu sayfaları size yakından daha sonra çekiliş videosunda göstereceğim arkadaşlar. Bunların hepsi size çekilişle gelecek. İki tane defterimiz var. Biri Elif ve Oyunları TV'de, biri Avatar Maker'da. İki kanalımızda da sticker defterlerinin çekilişini aynı anda yapacağız arkadaşlar. Yani aynı gün videolarını paylaşmayı düşünüyorum. İkisine de katılımınızı muhakkak bekliyorum. Sticker defterindeki bütün stickerları siz çıkarıp çıkarıp kendiniz başka yerlere yapıştırabiliyorsunuz. Bunu da tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Elif'in defterinde zaten sadece 3 yaprak kaldı. Bakın şöyle, hatta 3 sayfa kaldı. Hemen onu bitireceğim. Buradaki deniz kızı konseptimi bu defterde hiç kullanmadım. O yüzden bu pırıltılı deniz kızlarından sizin için tam 3 tane sayfa dolduracağım arkadaşlar. Bakın bu cımbızla ya da varsa başka bir şeyle siz de bu stickerları bu defterden çıkarabileceksiniz ve hepsini tekrar başka yere, tabletinize, telefonunuza, defterlerinize, kitaplarınıza siz de arkadaşlar yapıştırabileceksiniz. Bunu da söyleyeyim size. Hemen şöyle yapıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu deniz kızı konsepti pırıl pırıl parlıyor. Bu da minyatür stickerlardan seçtim sizin için. Çünkü bu da bakın birazcık su konseptli. Sevdim onu da, o yüzden onu da kattım. Ama genel olarak deniz kızlarını her şeyde kullanabilin diye kattım arkadaşlar. Çok da pırıl pırıllar, ben bayıldım. Şöyle bir tane de bardağın içinde su var bakın. Bu da yine böyle sulu konsepte uyduğu için bunu da ekledim. Şöyle yakından göstereyim size. Bu stickerların hepsi sizin olacak arkadaşlar. Defterin içinde gerçek anlamda saysak 1000'den fazla sticker vardır ve hepsi sizin için, çıkarıp çıkarıp tekrar kullanabilirsiniz. Ya da koleksiyon defteri yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ikinci sayfayı yapacağım. Bir de zaten bir sayfam kalıyor. Sonra Elif'in sticker defteri bakın bitmiş oluyor. Ve benim defterimi de bugün bitireceğiz arkadaşlar. Hemen ikinci sayfama başladım. Böyle iki tane güzel pırıl pırıl parlayan deniz kızlarıyla. Bir tane çay fincanı var böyle arkadaşlar. İçinde su ve çiçekler olduğu için yine bu konsepte uygun gördüm. Onu da kattım. Ve böyle bir dondurmanın içinde bakın su dalgaları, deniz dalgaları. Yine deniz kızı konseptine uyduğu için onu da size göndermek istedim. Böyle harika bir deniz kızı daha var bakın. Bu stickerlardan bir seri daha düşünüyorum. Çok beğendim. Yine böyle bir su bardağının içinde pipetle birlikte okyanus var ve harika saçları olan bir deniz kızı. Şöyle yakından size hemen ikinci sayfamı da göstermek istiyorum.
İşte ikinci sayfayı tamamladım arkadaşlar. Hemen şimdi bu defterin son sayfasına geçiyorum ve orayı da yine deniz kızı konseptimle tamamlayacağım ve bu defteri bitirmiş olacağız. İşte arkadaşlar bu kızıl saçlı deniz kızına mesela bayıldım ve özellikle bu rengarenk balonları olan. Bakın balonlarla birlikte uçuyor, hediye dağıtıyor. Yine bir su şişesi, içinde dalgalar, çiçekler. Harika böyle mor saçlı bir deniz kızı. Bütün güzel stickerları sizin için seçtim son sayfalar arkadaşlar, güzel olsun diye. Gerçekten de harika oldu. Bütün defter bir arkadaşıma gidecek ve içindeki stickerlar da onun olacak. Bakın burada o kadar çok sticker var ki. Hemen şimdi diğer deftere geçiyorum arkadaşlar. Diğer defterin de son sayfalarını hemen bitirelim sizlerle birlikte. İşte o defterimiz de burada. Buna zaten birlikte başlamıştık. İlk videolarımız zaten bunların yapımıydı. Hemen şöyle hızlı bir şekilde onun da sayfalarını sizlere geçiyorum. Ve bakın burada harika kızlar var, harika stickerlar. Yine Hello Kitty ve arkadaşları, kawaii kızları. O kadar güzel var ki unicornlar. Bunları çekiliş videosunda çok detaylı ve yakın çekim şeklinde size çekeceğim. Bir çekiliş videosunda bir sticker defteri, diğer çekiliş videosunda diğer sticker defterini hediye edeceğiz arkadaşlar. Biri Elif ve oyunlarında, biri Avatar Maker'da olacak. İkisini de dediğim gibi aynı günle planlıyorum eğer ayarlayabilirsem. Ve 10 gün sizler için videolar yayında olacak arkadaşlar. Yine yorum, beğeni gerekecek tabii ki. İşte bunu da bu kızlarla bitirmek istiyorum. Bu sticker defterimde bu kızları yer almak istiyorum. Yani vardı galiba bu sticker defterinde ama bunları çok sevdim. Siz de sevmiştiniz. Bu kızlardan size daha fazla koymak istiyorum. Tam bunda da 3 yaprak 6 sayfa boş kalmış. Hızlı bir şekilde geçmemiz gerekecek tabii bunları arkadaşlar, video çok uzun olmasın diye. İşte burada bir sürü kız var. Sizler için ben hemen şimdi boş sayfamın ilkine başlayacağım ve bakın böyle valizi elinde olan, birazcık bulanık oldu. Şöyle sarılı mavili elbiseli kızı seçtim. Çok da güzel. Hemen ikinci kız olarak elinde kocaman bir valiz olan, bakın böyle şapkası falan var. Hostes midir nedir bu? Hemen bu kızı seçtim. Hemen devam ediyorum. İşte şimdi üçüncü kızım da bakın böyle iki kuyruk yapmış. Yeşilli valizi var. Yeşil de çok güzel elbisesi. Biraz yapışması böyle zor oluyor gibi, kalkıyor gibi ama arkadaşlar durdukça tam yapışıyor. Özellikle normal kağıtlarda hiç böyle bir problem yaşamıyorsunuz. Hemen şimdi diğer sayfaya geçiyorum. Bu sticker defteri olduğu için zaten kendinden böyle biraz hafif bir jelatinimsi bir dokusu var. O yüzden yapıştırması biraz daha bazı stickerlarda zor oluyor. Özellikle bu kızlarda Her video çekiminde bunda zorlandım. Fakat spatula ile düzeltebiliyorsunuz ve zaten siz başka yere kullanmak istediğinizde de çok rahat şekilde çıkarabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Bu kızın ayakkabılarına bayıldım. Biraz buğulanıyor. Şu an kuruyor galiba kamera çabucak. O yüzden hafif hafif bir buğulanma oluyor ama sanırım çok fazla değil. İşte üçüncü kızım da arkadaşlar böyle sarı saçlı, mavi elbiseli, çok tatlı pembiş spor ayakkabıları var. Bakar mısınız? Bence seçtiğim bütün kızlar çok güzel oldu. Bu böyle tavşan kulaklı şapkası var. Ortadakinin de şapkası var. En sağdaki de bence gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar hemen diğer sayfama geçiyorum. Buraya da bakın böyle küçük küçük aksesuarlar kalıyor kenarlarında. Bunları atmak istemiyorum. Siz de kullanırsınız diye düşünüyorum. O yüzden bu sayfayı da aksesuar sayfası yaptım sizin için. Bakın çantalar var böyle, çiçekler var, sürahiler var, kalpler var. Yine siz hepsini buradan çıkarıp kendi videolarınızda ya da kendi oyunlarınızda, kendi tabletlerinizde, kendi defter kitaplarınızda kullanabilirsiniz. Bakın bir sayfayı böyle doldurdum aksesuarlarla. Şu çanta çok güzel gerçekten de. Kalpler, telefon koydum. Bir sürü şey koydum arkadaşlar. Hepsini kullanabilin diye. Hemen şimdi kalan sayfalarıma, zaten tam 3 sayfam kaldı. Hızlı bir şekilde arkadaşlar kızlarımı yapıştırıyorum. Birinci kızımız şöyle bakın çok tatlı gri saçları var ve ben bayağı bir beğendim bu kızı arkadaşlar. Hemen ikinci kızımı da yanına yapıştırıyorum. Onu da böyle bir kız seçtim. Gayet güzel bence, kibar bir kıyafeti var. Şimdi alt kısmı arkadaşlar kız bakayım, kız sığdırır mıyım bir tane ya da bir tane sığdırayım şöyle çaprazdan. Çok sıkışacaktı. 4 kız yapmaya çalıştım sizin için ama 4 kız sığmayacak arkadaşlar. Büyük bunlar bayağı. O yüzden yine 3 kız, bir de buraya bir valiz koydum. Yine bunların hepsini kullanabilirsiniz. O kızın ayağı hiçbir şekilde yapışmıyor. Onu belki değiştirebilirim. Bakın şöyle tatlı bir kız daha seçtim. Bunun da çantasına bayıldım. Ayıcıklı bir çantası var. Çok güzel. Şöyle birazcık buğulandırılması gitsin istiyorum. Net görün istiyorum stickerları. Bakın bunun ayakları zor yapışsa da diğeri hiç yapışmadı. Onu belki dediğim gibi değiştirebilirim. Bu kızı da çok beğendim. Saçındaki aksesuarı, elbisesi, çantası, kapşonlu üstündeki gerçekten çok güzel. Bu aşağıya da arkadaşlar bu kızı seçtim. Bakın bu da böyle tatlı bir kız, kırmızı elbiseli. Yanına da aksesuarları seçeceğim ve bu iki sayfayı da işte bu şekilde bitirdim. Bakın böyle güzel bir çanta seçtim. Çok güzel. Buradaki kızı da değiştirdim dediğim gibi, o ayakları hiçbir şekilde yapışmadı. O stickers'ı da size göndermek istemiyorum. O yüzden değiştirdim ve Artık sticker defterimin son sayfasına da geçtim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bu defterlerin çekilişine katılmayı sakın unutmayın. Çok yakın bir zamanda her iki kanalda da her iki defterin çekilişi olacak ve bu bütün stickerlar sizlere hediyemiz olacak arkadaşlar. Sakın ama sakın unutmayın. Abone olun, bildirimleri açın. Video geldiğinde bilginiz olsun. Bu aşağısına da böyle dekorlar koydum sizin için arkadaşlar. İşte bu defterimi de tamamlamış oldum arkadaşlarım. Bakın burada başka bir sayfam yok. Arkası. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.